Zırhı gelmesin.
Gel şunlara bak istersen veya direkt demir sandığa gidelim.
Vururum abi. Şunlara bir bakayım. Oo, bu klim, bu klim dolu. Işık taşlarını alsana.
<laughs> Alsana direkt sana.
Alsana lan, gel ya. Biz fakir miyiz?
Barutlar full dolu.
Tam fakir misin oğlum, gel şuraya ya.
Like,
Ananı satayım. <laughs>
D J basmayayım sana kanka.
Şöyle hemen kardeşim bir tık hareket yapalım.
Tamam sen gösterdin zaten bunları, ben alıyorum.
Oo.
Oo.
Oha oha, on dokuz tane şey buldum. Ağlara bak.
Ne? Bekle şu kuş çık şuradan.
Oğlum burası bayağı dolu.
Enç mi çıktı?
Tabii on dokuz tane. Baş chest.
İstiyorum kanka pay bu arada. Ya ben video açmayayım dedim bir kere daha aç.
Atarım ya. Niye açmıyor video?
Ne bileyim. Unuttum sana söyleyeceğim diye.
Aç aç. Şimdi baş. Kanka kılıçlara bak. Boş ver. Titanyum set de kovalıyor hala. Şu demir sandığa bakalım içinde ne var. Bunlar hiç kara büyülü bir şey yok ki adamla. Ne var?
Oha, iki fener.
Oo. <laughs> Senin şeye şey çıktı.
Altın bloklara bak.
Altın bloklara çökeyim. Oğlum burası bayağı iyiymiş. Dur dur kır şunu.
Altın bloklu ya sen nasıl bir şeysin?
Ananı satayım. Baş chest. Ya iksirler gidin ya. Başka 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 şu, şunları aldık. Burada da şey var. Claim çekeceksin mi buraya?
Şu an çekiyor.
Çek.
Bak tekrar.
Buna yetkin yok diyor. Buraya da çekmişsin oha.
Tamam bekle klima ekleyeyim.
Oğlum çok iyi lan. Kaç claim uzattın?
Buraya kadar uzattım işte. Sadece bu sıraya. Diğerlerini uzatmadım.
N M C ben ne demek oğlum?
Ben de kardeşim.
Oğlum çok iyiymiş lan claim. Şuralara da bakacağım.
Oğlum ilk defa video açmayayım dedim.
Barutlar çok pahalı mı?
on iki K falan derdi diye.
Siteyi. Ananı satayım be, <laughs> zengin olduk zengin.
Aha. Yapma öyle şeyler bak. Orada benim de payım var. Alo.
Lan oğlum pay yapacağız diyoruz hala.
Alo. Alo.
Benim ne zaman çaldığımı gördün?
E kanka altın bloklar nerede?
Atım yok şey ya. Chest'ine.
Tamam klimli alana götür de o zaman. Değerli şeyleri. Çünkü yer kalmadı bende.
Ya bu madenci bana yün falan attı ya. Vuracağım.
Şeyler değerli midir? Neyse.
Yani örümcek gözleri mi?
Yok. Ee, ol- oltalı var, olta vardı da bayağı chest'ime.
Bak şu sandıklar kadar hepsi dolu.
Bakayım.
Oo, burada hız da var biraz.
Lan, sen-
Buraya kadar full claimli işte.
Tamamdır.
Ulan buraya sen mi koydun?
Ay, yo yo bak bak şuna bak şuna.
Arındırma bir, kritik vuruş beş, arındırma iki, Madenci üç, kritik dört, zırh parçalama iki.
Oo.
Kaçış yok üç, arındırma bir, madenci üç.
Oğlum full şey lan bunlar.
Bunlar güzel kılıçlar bu arada D J.
Ha. Al onları.
Ya bak gördün ben koştum kılıcını işte.
Ya adam Ne diyeyim oğlum?
Onları alma alma koy. Kalsın burada. Çünkü chest'te yer kalmadı benim.
Ben, ben bir şey almadım. Ha dur ben de koyayım.
Chest'im full kit set öyle diyeyim sana.
Demir sandığı da <laughs> ya demir sandığı da koydum diyorum.
Onu direkt yere koy istersen.
Aa, doğru. Lan. İksir doldu. Neyse.
Neyse videonun girişi artık senin oradan bakarız.
Yukarı bakacağım bir de. Gel gel yukarı gel. Yukarısı da varmış. Bu adam ne yapmış? De yukarıdaki chestler boş ya.
Ben boşsa hiç vermeyeyim.
Dillak da oluştu.
Bu nereye depolanıyor? Bunun depolanma yeri nerede, aşağıda mı ya?
Daha da yukarısı var lan.
Zehir iki var bir dünya D J.
Oh. <laughs> Pahalı mı onlar?
Double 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 var.
Pahalı mı onlar?
Çok fazla olunca evet.
Üstte spawner yeri var ama.
iki yüz K yok yok S P yok.
Ah be. Nasıl baktın? Neyle baktın? Ha?
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my
Kanka bir bakalım, bir videoya çekelim.
Ekran açar mısın? Ekran
Hay yapılacak. Videodayım diyorum. Ben videoda nasıl?
Ekledi mi seni?
Sandık açmak olan bir ekran açabilir mi? Merak ettim.
Açık benimki ya, görmüyor musun?
Oha.
Dolu mu var madenci?
Var mı bir şeyler ma şey?
Var var.
Bakayım setlere.
Oy. Bu ne lan?
Dolu dolu.
Dual kitlere bak.
Bir şeyi göstersene. Fita, elmas sandıkları falan.
otuz liram gitti.
Oha lan.
Fita sandıkları göstersene. Elmas sandıkları.
Burada full kafa var açarken. Oha.
Bir de şunda ne var? Ağzına bir şey var mı?
Boş
Tamir ediliyor mu bunlar?
Kanka hayvan gibi set var.
Balta, baltayı gösterir misin balta? Balta kısmını. Yokmuş tam bir şey.
La Zodiac bana kafa versene az.
İki tane.
Bu kadar ya herhalde. Üstte de vardı.
Göstersene.
Ha.
Gösterdim arkadaşlar.
Bir guard yirmi T L sana.
V S çıktı mı beyler buradan?
Yok yok.
Ne demezsin kanka? Tuzak çıktı.
Arındırdım mı Mortal Weapon'ı?
Tam Roney kaçtı, Roney kaçtı. Boş ver, gel bizimkilere.
Tamam geliyorum.
Abi madenciyle vuruyorum Hyper.
Geldim abi.
Şeyi ittim. Arkanda Lubos, arkanda arkanda. Aha nereye düştü?
Sıfıra düştü.
İ- inek mi? İnek mi? İnmeyin.
Abi, Koyayım, koyayım.
Abi inme. Ölüm kılıcı inme. Ölüm kılıcı inme.
Tamam. Tayfa nasıl kaçtı?
Abi keseriz la bunu enayi bu aşağı.
Ben tayfayı Hyper'a salmıştım.
Oğlum Roney bizden değil dalın. Ah.
Ma abi bizden birisi düştü.
Lubos A koy, A koy şey yap. Heh tamam çıkmış tamam. İtin Jones bir dakika dokuz saniyem var. Bana atma ya da.
D J dal.
A, A koyamadım ya.
Tayfa bana dalıyor, tayfa bana dalıyor, gelin. Burak abi neredesiniz?
Şeydeyiz ya.
Abi şu an adamın ağzına sıçıyoruz bir ama.
Kordi var.
Tamam bu buradayız burada.
Aynı yerdeyiz Ahmet abi.
Pardon, Hyper pardon.
İtin Jones seni çekeceğim.
Rona'ya oturdu, Rona'ya oturdu, Rona'ya oturdu.
Rona'ya vur. Geçir geçir kritiği, geçir kritiği. Kaçış yok verdim.
Çok iyisin, çok iyisin, tamam öldü bu. Girdim içine, aşağıdan vuruyorum.
iki saniye, bir saniye çektim.
Arkadan adam geldi, arkadan adamları geldi.
Geldiler, çok geldiler.
Lubos, Lubos yanında, Lubos yanında.
Kaçmaya çalışıyor, kaçmaya
Aa, pa pardon, kaç kaç kaç, sana yine seni arındırdım. Viski.
Tamam kaçıyorum.
Abi şansa bak ya. Adamın kaskı kırıldı.
Bak kılıcın ne?
Arındırma bir. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
Bayağı kalabalığız abi.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Tamam. Abi niye vurdun çocuğa? Çocuk ikiliye düşüyordu.
Pardon, pardon Batu, pardon.
Ecel bizden oğlum.
Oturtturdum.
Ateşim yok aga.
Ençi.
Pardon. Ençiyim mi? Bir tane vardı ama. Yedim vallahi.
Ad oturdu, oturdu, tekrar oturdu.
Batu geldi, Batu, otur Batu. Otur Batu.
Adam geldi, adam geldi arkadan, adam geldi. Adamı ittim. Kaçtı mı o? Kaçmadı.
Kaçamaz bu.
Geldim, geldim. Aha bir enayi de oturdu.
İtiz Jones ne yapıyorsun? Kaçtı mı o? Şöyle A koyun, A koyun, A koyun, A koyun. Çıkacak A koyun.
Ben oturdum, ben oturdum. Yardım. Seri yardım, seri.
Neredesin?
Ee, abi o, tam kaçtım, tam kaçtım.
Tamam Ersin geldik dön.
Tamam döndüm.
Gir gir gir.
Mortal'a Mortal'a, Mortal'a gir.
Buranın lagı var.
Kaçış yok, madenciyim öldü. Çok lagı var. Kemirdi.
Tamam ben bende de aynısı.
Ersin şunu
Blok koyun, blok koyun. Blok yok mu kimsede?
Ahmet abi beni bıraktığınız yerle de beni tuttular.
Blokla kapayın çocuğu.
Ha Batu geldi.
A koyun, A koyun arkasına falan.
Batu arkandayım, Batu arkandayım.
Boss, Lubos kapış.
Batu ar geldim Batu.
Bak orada abi koy.
arka geldi, Arka geldi beyler.
Blok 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 blok.
Sana Ece.
Kim? Abi adam su koyuyor ya.
Ben iki ve birim bu arada.
Ya şu mortalı nasıl
Ben
Pardon.
Geldim geldim geldim.
ya?
Geldim.
Tekrar oturdu, tekrar oturdu. Blok blok koymasın, içine içine girin.
Bastım altını.
Blok koymasın diye içine girin. Tamam.
Tamam kapıyorum ben opsiyle.
Oradan vurmayın.
Aa potu tutmadı, potu tutmadı.
Ahmet abi bak şurayı direkt. Ahmet abi kapa üstünü tamam.
Altın altın.
Helal.
Çık oradan.
Aa, pardon sana vurdum. Öldü öldü öldü. Maden içime girme.
Abi oraya doğru vurma, oraya doğru vurma. Tamam.
Tamam.
Kaçış yok iki, madenci üç, açlık iki geldi.
Oo iyi.
Arkamızda mı?
Bak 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 hareketleri görüyor musun? Sola attı, sola attı Efe'yi.
Aha.
Geç düşer.
Açtılar hatta şu an V S'deler.
Vurdum kaç yok lan.
Vurdum ben. Aldım.
Tuttum tuttum. Çıkın altını kırayım kanka.
Oğlum. Abi madenciyle vurdum.
Hayatımın H P'sini atmış olabilirim.
Kapattım.
Dedox Winner bizden mi?
Ya ben oturdum kırılsana.
Abi girmeyin girmeyin içime.
Benim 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 kanka yüce ben benim.
İçime girmeyin.
Abi oraya doğru kırma, oraya doğru kırma.
Oraya-
Oraya doğru kırma.
Tamam tamam tamam.
Arka taraftan vurmayın, adam kaçacak.
Ben altından vuracağım adamı.
Kanka içime geçmeseydin.
İçine
Redox Winner bizden.
Bizden bizden.
Kanka bana vurmazsın be.
Pardon Ece pardon.
Dişi dur sana vurayım.
Yapıyor.
Abi girme.
Potları atan anasını s**eyim.
Lan.
İçine Arındırdım arındırdım arındırdım
Küfretme lan, biz de atıyoruz.
Ben arındırıldım.
arındırdım.
Ben arındırıldım.
Abi arındırdım. Abi arındırdım gene. Öl artık abi öldü.
Tamam.
Öldü öldü.
Yukarıdan birisi koyuyordu.
C L var, V S var, görüş geldim.
Geldim.
Yürü yürü D C yürü N dört tayfa önünde yürü.
Arındım arındım arındım.
Efe alevsiz ay versen alevsiz Efe.
Dön Diji'ye.
Ersin sen Celi için misin?
F B Y T şey bir de e, Lubos dön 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 aynen aynen bak beni izle Celi içeyim. İzle, izle, İzle beni izle beni.
Madenciyi kurtarın.
İzle beni. Şu tarafa bak şu tarafa.
T P S var.
Kazandı.
Öldüm.
Altın altı.
Madencisi var, vur ona. Madencisi var.
Evet, o arı, beni arındırdı. R dört bu, R dört bu. Az önce de arındırdı beni.
Oğlum ben de Yeni içtim.
Vuramıyoruz.
T K N dört.
Adama niye vuramıyoruz?
Can Poyraz adama adama vurdum.
Bekle beş saniye.
Blok koyun blok. Etrafına blok koyun. Etrafına.
Bug'a gir. Kapat seni.
Hızlı çek. Çektim eyvallah.
Herkesin vurmasına gerek yok.
Tamam yukarıyı tut, yukarıyı tut. Bak dediğim gibi yukarıyı tut şimdi.
Hamza abi çekil oradan.
Gelme içime, gelme içime viski.
Ya viski.
Arkandayım arkandayım arkandayım.
Gelme. Abim oraya vurmayın adamı.
Tamam tamam oraya gitsin oraya gitsin.
Kapatın orayı.
Abi vurma viski.
Kapalı abi.
Zehir iki.
Madenci niye?
Ee, aşağı düşüyor. Gökhan çık oradan. Gökhan çık oradan.
Dur abi içinde Ahmet abi var. İçinde Ahmet abi var. Dur. Hemen öldüm.
Oğlum bu ne?
Onun kılıcını açsanız S S alıp kan atacağım.
Kılıcını.
Arkada bizimkiler ve arkada bizimkiler
Ben de adamın kılıcı abi şey yok yok. E, arındırma iki, kırk beş madenci bir.
Oha.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, patladı.
Burak Celeci girdi direkt. Gökhan girme.
Madenci Çekebiliyoruz mu?
Aldınız mı?
Al hepsini.
Orada demirler bende demir sandıklar
Çek çek çek. Celi.